Sevgili Kısmetuslar, Erkekler Evi'nden başlıyoruz bugün. Yeni günde kırmızı odaları açılışını yaptık. Geleneksel olarak fark ettiğiniz gibi. Nasıl geçti?
Çok iyiydi. Beklediğim gibiydi.
Güzel geçti.
Herkes için iyi mi geçti?
Samimiydi ya. Çok samimi bir ortam vardı.
Evet. Enerjimiz çok yükseltti.
Fikirler falan oluştu.
Güzel.
Evet.
Yani e, olumsuz, yani daha iyi bekliyordum diyen var mı?
Diyen.
Sanmıyorum çünkü herkes çok iyi girdi içeriye. Çok iyi geçti diye.
Harika.
Çok sıcak bir ortam.
çok enerjik.
Mesela yani şimdi herkes birbirinin kimi davet ettiğini biliyor mu?
Hayır, söylemedim.
Hayır.
Hayır.
Aa.
Tahmin ediyoruz tabii.
Tahmin ediyoruz ama yani.
Peki.
Tahmin ediyoruz tabii.
Fikir üretiyoruz.
Hiç fikrinizin olmadığı kimse var mı? Kimi çağırdı acaba dediğiniz?
Var.
Var.
Kim mesela?
Savaş var.
Soralım.
Bence yok da.
Yo, ben de normal bilindik birini çağırdım ama şu an
E, tamam artık paylaşabiliriz artık. Yani devlet sırrı değil yani. Evet.
Programdan birini çağırdım.
Tabii ya bir- biz gördük biliyoruz da <laughs> seyircimiz de biliyor.
Ben e, aileyi çağırdım.
Tamam.
Konuştuk.
E, doğru
Tahmin eden var. Doğru tahmin.
Güzel bir- Güzel bir, güzel bir işbirliği yaptık.
Tahmin etmiş. Tek attı.
İşbirliği.
Şöyle doğru kişinin, ben sonuçta orada ne konuşulduğunu bilemem. Doğru kişiye adım atacağım kişiyi yani onun bana
Hmm.
Evdeki ajanım diyorsun.
dostluğuyla. Tabii.
Evet.
Hiç anlamam ki bu işlerden. Öykü Hanım.
İşbirliği için mi çağırdı yoksa işbirliğine mi evrildi acaba?
İşbirliği için çağırdım.
Yani bizim dedikodumuzu onunla paslaşarak mı?
Yani bak- Niyetin yoktu aslında.
Mesele dedikodu değil.
Ha.
Mesela aslında onun arasında yani kim onunla beraber ilişki yaşayabilirdi? Aile bunu aktarmak isteyecek veya
Ha.
Ben, ben
savaş
Yardım alacak yani Ayla'dan.
bugün ben bugün ben bugün onun motivasyonunun çok düşük olduğunu hissettim. Hiç konuşmadı çünkü.
Hmm.
Ben de buradan ona birkaç şey söyleyince tekrar modunu yakaladığımı düşündüm.
O da sana zaten kurban olurum sana dedi.
Ha, yok şeyde de zaten Kırmızı Oda'da da zaten teşekkür etti.
Hı hı.
Bu şekilde bir konuştuk. Çok zeki olduğum işte. E, benimle gerçekten bu işbirliğini yapabileceğini, e, benim elenmemem gerektiğini, bir an önce seni biriyle match yapalım gibi.
Saygılı olduğunu.
Hani acaba ama doğru kişiyi söylemedi bana.
Hatta bir
Hmm.
Birkaç isim saydı.
Doğru kişiyi söylemedi.
Tabii birkaç isim saydı.
Kaç isim saydı?
Evet saydı.
Hmm.
Şura'yı söyledi, Belis'i söyledi.
Allah Allah.
Ne diyorsun ya?
Tabii.
Allah Allah.
Ben de Evet.
Şura, Beliz. Ne dedi peki?
E, Ş- Şura ile olur mu dedi, niye anne? Ben de dedim dün niye öyle bir tepki?
E, Şura ama sanırım kim çağırdı?
Barış da.
Çağırdı değil mi? Barış?
Evet.
Çağırdım ya.
Ben de dedim ki ben de dedim,
Yani Ayla Kırmızı Oda'ya savaşla giriyor ve diyor ki e, seni Şura ile yapalım.
Sanmıyorum.
Aynen.
Sanmıyorum Şura'da öyle bir şey olacak. Çünkü Şura'nın gözü şu an burada tek bende diye düşünüyorum.
Beliz olabilir ama.
Evet öyle de.
Peki Ayla buna nasıl karar verebiliyor?
Yok hani bana sordu. Ben dün o anne muhabbetinden biraz hani birbirimize bir gerilme oldu ya benim o karşı tarafa.
Hı.
Ben de dedim acaba alay mı edildi benim gibisin benimle. Ee, ondan dedim ben böyle bir saldırıya geçtim. Bu şekilde.
Yani aranızda seni evde tutmak üzere bir işbirliği yaptınız aynı zamanda da.
aynen, Aynen bir işbirliği yaptık.
Peki şöyle olabilir mi Öykü Hanım?
İşleri hızlanıyor.
Ayla Ayla peki benden Şura'yı alıp sana Şura'yı meşleşip Ayla benle mi olmak istiyor acaba? Düşündüm.
Ha bak bu da bir soru.
Çok iyi mesela.
Bana öyle bir şey demedi mesela.
Çok akıllıca.
Ben şundan hoşlanıyorum. Bana şunu yap diye.
Bana böyle bir bilgi gelmedi.
Mesela
Peki sen ister misin Ayla ile birlikte olmak?
ben şu an Şura'yla tanışmak istedim.
Abi ister misin eğer böyle
Hadi soruya cevap verelim.
Tabii.
bir cevap ver. Evet. Bakışlardan anlaşılıyor evet.
Benim aslında Hani şöyle bir açıklama yapayım arkadaşlar.
Soruya cevap verelim.
Yapayım.
Evet ilk başta güzel birisi burada, güzel bir kadın.
Evet.
Yalan yok onda. Aurası yüksek bir kadın, enerjisi de yüksek bir kadın. Çok konuşkan. Krallığı seviyor, kraliçeliği seviyor hatta şöyle söyleyeyim.
Evet.
Evet.
El üstünde tutmayı seviyor.
içinde. Ama çok konuşulduğu için ben onu kendi gözümde biraz daha düşürdüm. Aşağı çektim komple.
Çok konuşuldu.
Yani erkekler evinde çok konuşuluyor diyelim.
Ne gibi?
Hakkında veya iyi hakkında konuşuyor.
Peki erkekler evinde bu kadar çok konuşması seni etkiliyor mu?
Talebi çok var veya diyelim.
Ha, talebi çok.
Daha iyi olur.
Demek ki etkiliyor erkekleri.
O yüzden de benim gözümde biraz düştü.
Ama yani o kadar talep var, O kadar talep vardı. Kırmızı Oda iki kişi mi çağırdı? Sen çağırdın. O da işbirliği. Başka?
Başka?
Herkes çağırdı. Nasıl yani iki kişi çağırdı?
Ailye'yi kim çağırdı?
Alya mı Ayla mı arkadaşlar?
Ayla.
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 Niye Alya diyorsunuz?
Ayla.
Aliye.
Bayağı yazıyor.
Ayla.
Ay, ay, ay.
Ayla.
Sen de çağırdın. Üç kişi.
Ay.
Ayla.
Ayla.
Burası çağırdı.
Bu, bu taraf çağırdı, bu taraf.
Üç kişi çağırdı.
Bir saniye. Hayır sen.
Şöyle çağırdım.
Sen çağırdın.
Geçen gün yanlış anlaşılma muhabbeti olmuştu ya.
Evet. Tamam.
Hem dedim onu konuşayım. Hem dedim aramız pekişsin.
Senin Savaş'a karşı bize ismi söylemendeki şey ne? Yani
Savaş açtı senin konu, ben açmadım.
Beni de söylemişsin.
ha, komiklik yapmaya falan mı çalışıyorsun?
Evet. Yok canım ne istersen onu... Arkadaşlar siz de gidin aileyi sana yapalım deyin ya.
Ha niye yani?
ben, Ben size açıklama yapmayacağım.
Ha, bizim ismimizi niye veriyorsun?
Canım ne isterse onu yaparım. Bu evde yarışmacısınız.
Sen zaten-
İstediğim hakkında da konuşurum. Güle güle.
Konu ne?
Arkadaş oyun oynamaya gelmiş. Bir oraya zıplıyor, bir oraya gidiyor. Orada kendini komik, bizi komik durumuna düşürmeye çalışıyor.
İnsanları gruplaştırmaya çalışıyor. Sonra alakamız olmayacağı çocuğa sana
Şunu yapıyor, bunu yapıyor.
O kadar da değil ya.
ayarlayayım mı diyor fikri olmadan falan.
Ha, sana onu yapayım.
Savaş'a şey demiş ya Şura'yı ya birisi sana ayarlayalım. Zaten birini ayarlayacak biri olsa benim hayatımda Bu, o sen olmazsın yani.
Ama peki gerçekten kendi mi açtı çocuk? Savaş.
Başkası ayarlar belki.
Kendisi
Sen burada herhalde birilerine bir şey ayarlamaya gel. Yok onun için ona yemeğe çıkaracağım.
Canım, ya istediğime gelmiş olayım.
Yok bunu yapacağım. Yok şunu yapacağım.
Sana ne ya?
Evet.
Sana ne kardeşim? Ben buraya...
Benim ismimi vermeyeceksin.
Sana ne? Burada yarışıyorsan istediğim herkesin ismini veririm.
E biz seninkini niye vermiyoruz?
Abi verin.
Sen demek ki bizi çok istiyorsun ki bizim ismimizi veriyorsun.
E, yarışmacısınız. Ve istediğimi yaparım. Yarışmacısınız.
Ama yaptığın şeyler çok saçma.
Tamam sana ne? Bunu ben, bu beni ilgilendirir.
Yani. Git başka malzeme bul bence.
Aynen.
Sizden güzel çıkıyor.
Belli.
Aynen.
Adımı ağzından düşürmüyorsun yani.
Güzel oluyor evet.
belli.
Sarıyor sarıyor.
Bence bayağı senin içine oturmuşuz.
Söyledim ben duymadım böyle bir şey.
Kırmızı Oda'dan.
Gitmiş işte Şura senle iyi olur, işte Beliz senle iyi olur, onlara şey yap.
Evet.
Sana ne?
Sana ne?
Sen adama dedin annesine selam gönderdin. Ben mi gönderdim? Ben mi gönderdim?
Niye?
Sen gönderdin.
Tamam bunu benim konumu geçirme yani. Niye gidip makara yapıyorsun?
Ama sen, adam bana soruyor seni. Beliz de kendi orada ekranda durdu. Onun, sizin ikinizin konusu geçti.
Sen niye birilerine bir şey yapmaya çalışıyorsun?
Savaş'la- Tamam da Savaş'la onun konusu geçmedi, onun konusu geçmedi.
Ben onu anlamıyorum. Yok, onu-
Savaş'la ikinizin konusu geçti, ikinizi konuştuk. Savaş da diyor ki ben kim bana yanaşır? Ben dedim ki ikinizin konusu geçti.
Sonra bak şunu söyleyeceğim.
İçin Ayla'ya söylemiş.
Abi adam beni strateji için çağırıyor. Şimdi ben orada ne konuşayım?
Barış, Barış işte biz bir şey söyledi. Sonra diyor ki aa ne kadar akıllı bir insan. Hemen onu da hemen kendine kapıyor.
Evet, evet.
Ne kadar akıllı bir insan öyle de olabilir.
Evet, akıllı.
Belki ikimiz o, Şurayla ikisi olmaz ben olurum gibi.
Zaten öyle. Hayır, Bu arada.
Barış orada ne dedi ki? Barış orada ne dedi Şura?
Barış dedi ki e, onunla başkasını match yapmaya çalışıyor ki belki de benden mi hoşlanıyor?
Barış ne dedi?
Mesela Barış'ın zihniyetini sorgulamıyorlar.
Sen de niye o zaman hemen "Oo" falan filan
Ama bunu söyleyen insan Barış ki.
Akıllıca bir düşünce çünkü.
Hayır. Ben de diyorum ki neden bu şekilde? Hani o zaman der ki, ya, hayır, eşim olmaz falan filan.
Bence akıllıca değil bu. Benim de aklıma geldi. Daha bugün Bodrum Sokağı'nda ben sana söyledim.
Sen yanlış anlaşıldın. Ben seni düzelttim bugün falan dedi. İyi dedim. Sen orada benim elim konumlu ol. Ben burada senin elin konumlu olayım hani.
Evet bu da bir strateji.
Burada yanlış anlaşılma olursa birbirimizi düzeltiriz.
Bu da bir strateji. Evet güzel oldu.
Şey galiba biz çok savaşı eleyelim, şunu yapalım, bunu yapalım diyoruz ya mesela kendi aramızda bazen hani erkeklerde kim gitmesi gerektiğinde Savaş Bey olabilir falan ya da başka bir insan olabilir diyoruz ya.
Lazım.
Hemen ne yapmış? Kırmızı odaya gitmiş Savaş Bey'i hemen kendi cebine almaya çalışıyor. Strateji yapma. Sen bize kendin diyorsun erkekleri eleyelim,
Ama burada strateji-
Savaş bir oy ya.
şunu yapalım, bunu yapalım.
Sen neyin kafasını yaşadın?
Bebeğim burada strateji yapılabilir.
Hayır bak bize karşı geliyor diyor ki yok şu kişiyi eleyelim mi?
Ben öyle bir şey söylemedim.
Erkekler evinden şöyle gitsin mi?
Sen daha iki gün önce dedin ki-
Böyle gitsin mi yapıyorsun? Gidip biz çünkü o di- insanı çok dile getiriyoruz ya o insan hani gidebilir falan filan diye. O insanı hepimiz toplu olarak o insanı dile getiriyoruz.
Asla.
O da ne yapıyor? Kırmızı odaya gidiyor. Ee, ben senin şöyleyim.
Ama kırmızı odaya çağıran kişi o.
Yakın falan filan.
Yani.
Tamam konuşma fırsatı bulduğunda da ilk bunu söylüyorsun.
Ama kendi dedi bugün kamerada seninle konuşalım, kanka olalım, ben sana birini bulacağım gibi bir şey dedi.
E, işte kanka da mı olamıyorum? Ben size göre mi yaşayayım yani?
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen iki gün önce demedin mi? İki yaşı büyük insanı buradan eleyelim daha iyileri gelsin.
demedin mi?
Ben senin var ya oraya gelirsem.
gibi bir şey. Kim dedi bunu?
O ağzından çıkanı seç.
Sen demedin mi?
İftira atma.
Sen demedin mi bunu?
Aa, bak. Benim demediğim şeyleri sakın söyleme.
cümleyi biri kurdu.
Yalan, hadi.
Hayır burada herkes e, bir şey olduğunda erkekler evinde gitmesi
Yalancı.
Sen buraya gelip bana ne yapabilirsin bu arada?
Ben derim onu.
Ne yapacağım? Beni mi döveceksin? Ben soruyorum bu cümleyi kurdun mu diyorum.
Kurmadım. Niye söylüyorsun?
Öyle diyeceksin o zaman. Oraya gelirsem seni mahvederim diyemezsin.
Mahvederim demedim.
E mahvet o zaman görelim.
E, yaparım.
Konuşma ya.
Canım isterse onu da yaparım.
Ya sen kimsin canından istediğini yapıyorsun pardon. Sürekli canım isterse onu yaparım. Kimsin?
Sen kimsin?
E yap görelim o zaman.
Ya Allah aşkına git hadi ya. Sana mı değecek ya?
Bu ne ya?
Gelip elimi gelip elimi sana mı süreceğim?
Biz bununla sürekli? Senle mi uğraşacağız sürekli?
Herkese mavi boncuk
Defol git. Bilmem ne.
Ya Şura senin yaran ne kadar varmış ya?
Bunu, bunu söyleme Şura. Böyle söyleme.
Görüyor musun?
Bu kadar da değil.
Senin ne kadar yaran varmış ya?
Sen bence hani ben o kişiye
Senin ne kadar yaran varmış? İlk günden sen ne kadar kurulmuşsun.
Hayır, hayır, ben o kişiye- bir dakika, ben o kişiye yönel- Hayır, ben o kişiye Verdim ya.
Sana yazık. Sana güzel beynini bu kadar yorma. Sana çok yazık.
Sen de alttan alttan kendince bir şeyler yapıyorsun.
Sana çok yazık. Sen bu kadar nefret çok hayran olmuşsun sen bana.
Yapma, yorulursun. Yapma yavrum, yorulursun.
Çok hayransın sen bana.
Yorulursun, yapma, taklit etme. Sırf ben o insanı istediğim için, o insana yönelmek istediğin için yapmadıysam ben de Şura değilim.
Bak, taklit bile benim lafım.
Sen ben sana netleştikten sonra kimse Allah Allah falanlara geçtin. Ne ara ne oldu?
Bize de aynısı.
<laughs> Ne oldu?
Yarın düğün.
Ne oldu?
Şey, bana şey, e, şöyle bana şey dedi. Dedi ki, e, Hayır, şöyle dedi.
Tapuyu mu alacaksın? Evin tapusunu mu alacaksın?
E, bana dedi ki bir kız seni kırmızı odaya davet ederse tepkin de olur. Ben de çekip giderim dedim. Çünkü aklımda tek kişi sensin dedim. Seni devam etmek istiyorum dedim. Aynı şekilde de senden de bekliyorum bunu dedim. Buydu yani. Ama çok- çok, e,
Mecbur değil mi girmeye Öykü Hanım?
Efendim?
Kırmızı odaya girmeye mecbur, değil mi konuşmaya?
Hayır.
Sonuçta tanışacak yani.
Çıkab- çıkabilirim.
Dostluk olabilir bu.
Ben- Buketten başkasıyla oturmak istemiyorum ben kırmızı odada.
Hayır yani girme, geldim evet teşekkür ederim.
Yani şöyle söyleyeyim.
çağırdığın için ama zaten
Benim, ben, Buket'le ilgileniyorum.
Yani.
Aynen.
çıkabilirsiniz tabii ki.
Cevabım net olur benim yani.
Çıkartabilirsiniz, çıkartabiliyorsanız.
Öyle. Şu an heyecanlıyım, mutluyum. Enerjim çok güzel. Ona karşı bir hissettim güzel şeyler.
Ben birini seviyorsam sadece onunlayım. O da sana ne dedi? Öldürürüm seni dedi.
Evet, beni bana öyle dedi.
Bak. Bu boyutlarda yaşıyorsunuz daha ilk kırmızı oda.
İkisi de tapta.
Ya şöyle, e, ilk günler şey öldürürüm kelimesi hani bir kızla kırmızı odada oturursan.
Tabii onu diyorum zaten.
ya O espri amaçlı söylemiş olabilir çok.
Hmm.
Olabilir.
Barış bu şey, şey dedi. E, galiba dedi hani aklı bende o yüzden dedi Şura'yı savaşa yapmaya çalışıyor.
Kim dedi bunu?
Barış.
Barış.
Niye bunu diğeri düşünmede de direkt o düşündü yani? Ben sadece sana bunu söylemek istiyorum.
E Şura lafı geçti çünkü. Şura'nın onu beğendiğini biliyor ya Barış hayatım. Söyledi ya kız. Niye başkasını söylesin?
O da alttan alttan hani onun şey hani düşüncesini söylüyor. O da diyebilir ki ya yok ben o şekilde düşünmedim.
Ama bak şimdi siz şeyi kaçırıyorsunuz.